Evet çocuklar, ebob problem çeşitlerinden birincisi iki farklı maddeyi eşit büyüklükte ayırma demiştik. Örneğimizi inceledik. Şimdi ise alıştırma sorularını iki tane zaten hızlıca bakıp geçeceğiz. Şimdi altmış tane şeker, doksan altı tane çikolata verilmiş. Bunları ayrı ayrı kutulara yerleştireceklermiş. Bana diyor ki bu kutularda en fazla kaçar adet şeker veya çikolata konulabilir? Siz bu bulduğunuz şeker hem e, bulduğunuz tane sayısı hem şekeri hem çikolatayı eşit bir şekilde bölmesi lazım. Ve en çok en fazla istediği için benden direkt istediği şey ebob olur. Ne yapıyorum? altmış ile doksan altının EBOB'unu alıyorum. iki ile başlayalım. ikiye böldüm otuz. doksan altıyı ikiye bölersem kırk sekiz olur. Tekrar ikisini de ikiye bölebilirim. Pardon, ortak bölenlere ne yapıyoruz? Hemen yıldız koyuyoruz ki en son kafamız karışmasın. ikiye böldüm on beş. ikiye bölersem burası yirmi dört olur. Daha sonra on beş ve yirmi dört bakın ikisi de üçe bölünebilir. Aslında küçükten büyüğe doğru gitmek de mantıklı. Bulduğunuz bir sayı varsa direkt onu da bölebilirsiniz. beş, yirmi dördü de üçe böldüm. sekiz. Bakın çocuklar sekizi elde eden sayılar iki, iki, ikidir. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. beş de asal sayıdır. E o zaman bunların bundan sonra ortak bir sayısı ne olur? Olmaz. Ortak olanlar sadece hangileri? Bunlar. O zaman ben bunları çarptığımda iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Yani bir kutuda en fazla ne kadar olabilir? on iki tane. Evet, direkt üç ile de başlayabilirsiniz bölme işlemine. Yani asal sayı olduktan sonra sıkıntı değil. Sadece dikkat etmeniz gereken şeyler şu. Eğer sayı ikisini de bölmüyorsa mutlaka yıldız koymamalısınız. Eğer ikisini de bölüyorsa o zaman yıldız koyabilirsiniz. E, e, asal sayıları da illa ki takip, takip etmek zorunda değilsiniz. Hani ben istedim ilk başta üç ile başladım. altmışı da üçe böldüm. doksan altıyı da üçe böldüm. Yapabilirsiniz. Yine aynı sonucu iki tane ikiyi bir tane üçü yıldızlı bir şekilde elde edersiniz. Tabii yıldızsız olanlar ne olur? Hemen onları da bahsedebilirim. Buradan bir tane ne gelir? beş gelir. Bir de üç tane iki gelir. Bunlar ama nedir? Yıldızlı değil bunlar. Yani ortak olanlar değil. Bu iş için en az kaç kutuya ihtiyaç var diyor. En az kutuya ihtiyaç olduğu zaman ne yapıyorum? Bulduğum ebob sayısına bu iki verilen nesneyi de bölüyorum. altmışı on ikiye bölüyorum. Daha sonra doksan altıyı da on ikiye bölüyorum. Aslında şuradan da bakarsam şu üç sayı aslında on iki yaptı. O zaman ben altmışı on ikiye bölersem ne bulurum? Pardon, beş bulurum. beş buldum. doksan altıyı da on ikiye böldüğümde sekiz bulurum. beş ile sekizi toplarsam cevabım ne olur? on üç olur. Sorusu olan? Evet, sorunuzun olmadığını düşünerek geçiyorum. Bu sefer de bana kişi öğrenci sayısı verilmiş. elli dört tane sekizinci sınıf, yetmiş sekiz tane de yedinci sınıf öğrencisi varmış ve bunlar bir spor karşılaşması için aynı sınıf düzeyindeki eşit sayıda öğrencilerden oluşan takımlara ayrılacaklarmış. Yani ben yine ne yapıyorum? Bunları ayırıyorum. Evet, bunları belki e, sayılarını değiştirerek ya da aynılarını da çözmüş olabiliriz. Ya aynısını da çözmüş olabilirim, sayısını değiştirerek de çözmüş olabilirim. Şu an çok hatırlamıyorum. Zaten bir tek soru kaldı. Bunu da çözüp diğerlerine geçeceğiz. elli dört ile yetmiş sekizin neyine ihtiyacımız var bizim? EBOB'una bulmaya ihtiyacımız var. elli dördü aldım, yetmiş sekizi aldım. Çünkü gruplardaki öğrenci sayıları eşit olacakmış. Yani bu iki sayıyı da ortak bir şekilde bölecek. ikiye böldüm ortak çünkü ikisinde de yirmi yedi. ikiye bölersem otuz dokuz. Bakın yirmi dokuz ile yirmi, yirmi yedi ile otuz dokuz ikisi de üçe bölünür. üçe böldüm on üç asal sayı, üçe böldüm dokuz. E bu asal sayı zaten. O yüzden karşısında on üçün katı olmadığı sürece bir yıldız gelmez. Bu da on üçün katı değil. O zaman cevabımız altı olur. Bir grupta maksimum alabileceği öğrenci sayısı altıdır. O zaman en az kaç takım oluşur derse elli dördü altıya böldüm dokuz. yetmiş sekizi altıya böldüm on üç. Bakın burada cevabımızın yirmi iki yapar. Şurada şuna dikkat edin. Eğer bulduğunuz EBOB sayıları ard arda geliyorsa, bakın şurada ard arda gelmiş, gördünüz mü? Ard arda geliyorsa zaten elli dördün altıya bölümünden kalan dokuz, yetmiş sekizin de altıya bölümünden kalan on üç, yani bölüm on üç olur. Bu iki sayıyı direkt bulmuş oluruz. Diğer problem çeşidine geçeceğim sorunuz yok ise.
Son problem çeşidimiz ise, pardon, ikinci problem çeşidimiz ise tarla ve tarlanın etrafına dikilecek ağaçlar. Alttaki soruları çözmeyeceğim. Sorularımızı direkt e, diğer uygulama üzerinden arı yayınlarından çözeceğiz. Şimdi bu ebob problem çeşitlerinde ise bir tane tarla, dikdörtgen şeklinde bir yer ya da tarla ya da tahta veriyor ve bu tahtanın etrafına eşit aralıklarla nesneler yerleştiriyorsun. Ağaç olabilir, çiçek olabilir, kurdale olabilir. Bunu çözerken bizim ihtiyacımız olan şey kısa kenarıyla uzun kenarını bölebilecek en büyük sayıya ihtiyacımız var. Bu da nedir? EBOB. on beş ile yirmi beşin EBOB'unu bulduk. beş. Daha sonra EBOB bulduktan sonra ben kısa kenara kaç ağaç dikebilirim, uzun kenara kaç ağaç dikebilirim diye bakıyorum. Ne yaptım? on beşi beşe böldüm üç. Ee, yirmi beşi beşe böldüm beş. O zaman kısa kısa kenarda üç, uzun kenarda beş ağaç var. Fakat unuttuğunuz şey şu. Sınavda daha bu hatayı yapmışsınız. Sizin iki tane kısa kenarınız, iki tane uzun kenarınız var. üç ile beşi bulduktan sonra biz ne yapıyoruz? üç ile beşi topluyoruz. sekiz. Daha sonra gidip bu sekizi iki ile çarpmamız lazım. Bakın üç tane şu kenara, beş tane bu kenara dedik. Bu bulduğumuz sayıyı da gidip iki ile çarpmalıyız. Çünkü bunun üç ve sekiz, üç ve beş bu tarafta varsa aynı şekilde beş ve üç bu tarafta da var. sekiz, sekiz ne yaptı? on altı. on altı fidan gerekir diyoruz. Bakın soru tarzlarını okuyup geçiyorum. Mümtaz evinin yirmi sekiz metre ve elli iki metre kenar uzunluğuna sahip dikdörtgen şeklindeki bahçesinin etrafına köşelere denk gelecek şekilde lamba yerleştirecekmiş. En fazla kaçar metre aralıklarla lamba yerleştirir derken yirmi sekiz ile elli ikinin nesini EBOB bulmamız lazım. Bu sayımızda dörttür çocuklar. EBOB'ları dörttür. Yani dört metre aralıklarla yerleştirebiliriz. dört metre aralıklarla yerleştirilirsek bizim tarlamız dikdörtgen şeklinde. Şöyle çizdik. Aralarım dört metre dört metre olması lazım.
Benim uzun kenarım elli iki metreydi. Kısa kenarım da yirmi sekizdi. Kısa kenar için kaç tane olduğunu bulmak için yirmi sekizi dörde bölüyorum. Uzun kenarına ihtiyacımı bulmak için de elli ikiyi dörde bölüyorum. yirmi sekizi dörde böldüğümde yedi tane ihtiyacım oldu. elli ikiyi dörde böldüğümde de on üç tanesine ihtiyacım oldu. E o zaman on üç tane burada, yedi tane burada toplayınca ne yaptı? yirmi. Fakat yirmi bir kısa kenar bir uzun kenar. Ama bunlardan ikişer tane olduğu için yirmiyi ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. yirmiyi iki ile çarptığımda da cevabım kırk olur. Bu kişinin en az kırk tane lambaya ihtiyacı var. Yan taraftaki de yine aynı. Kenar uzunlukları elli altıya yetmiş iki santimetre olan bir havlunun etrafına köşelere denk gelecek şekilde eşit aralıklarla püskül dikilecektir. Püskül aralıkları en fazla kaç olabilir? EBOB'la buluyoruz. elli altı ile yetmiş ikinin EBOB'u püskül aralığını verir. Daha sonra bulduğum bu püskül aralığını şu kenarlara böldüğümse, böldüğümde ise kısa kenara ne kadar püskül gerekiyor, uzun kenara ne kadar püskül gerekiyor bulurum. Evet. Bu soru tarzımız da bu kadar. Bununla ilgili sorusu olan var mı? Yoksa üçüncü soru tipimiz olan sonuncu sorunun e, EBOB problem çeşidine geçeceğim. Olmadığını varsayıyorum ve geçiyorum. Üçüncü problemde benim neye, e, ne vardı? İki farklı uzunluğum vardı ve bunu eşit aralıklara bölüyorduk. Örneğin on sekiz santimetre ve otuz santimetre uzunluğunda iki tel var ve bunu parçalam, parçalara ayıracağız. Bunun için en az kaç kesim yapar diyor. Bakın, kesim yapma sorusu üçüncü soruydu. Ben bununla ilgili neyi sormuştum? Parça aralığı ne kadar olur? Kaç parça oluşur? Parçaların arası ne kadardır? Ve parçaların uç noktaları ile birlikte ne kadardır diye yapıyoruz. Önce bizim parça aralıklarını bulalım. Bir parça en fazla ne kadar uzunlukta olur? Bir parçanın alabileceği en fazla uzunluğu biz ne ile? EBOB'la buluyoruz. on sekiz ile otuzun EBOB'unu aldım. Ne çıkmış? altı. Yani benim parçalarım minimum, maksimum altı santimetre olabilir. Biri on sekiz, biri otuzdu. on sekizi üçe böldüğümde, pardon on sekizi altıya böldüğümde, çünkü altı santim altı santim olduğu için üç. üç parça oluştu. Parça sayısını bulurken ne yapıyorduk? Direkt bölüyorduk. Peki araları, parçaların araları, ara sayısını ne yapıyorduk? Parça sayısından bir çıkarıyorduk. Çünkü kesme işini yaparken en sonuncu parçayı kesmezsin. Zaten o kendiliğinden kopar. O yüzden bir tane eksiltiyoruz. Bakın üç üç parça elde edebilmek için ne yaptım? Kestim. Tekrar kestim. Ne oldu? üç parça oldu. Kaç kere? iki kere kesim yaptım.
Evet, ebob problem çeşitlerinden devam ediyoruz. Şimdi aynı şekilde otuz için de bakalım. otuz santim maksimum altı santim aralıklarla bölebiliyorduk. otuzu altıya böldük, beş parça oluştu. Şimdi beş parça kesebilmek için başlıyorum kesmeye. Kestim bir, kestim iki, kestim üç, kestim dört. beşinci için tekrar makas kullanmaya gerek var mı? Yok. O zaman beş parça için beşten bir eksik dört tane kesim yaptım. dört kesim birinden, iki kesim birinden toplam kaç kesime ihtiyacım varmış? altı. Bakın bu sefer de uç noktaları ile ilgileniyor alttaki sorumuzda ise. Bu uç noktalarında da şöyle, bu iki tane farklı yol uzunluğumuz var. on iki metre ve yirmi metre uzunluğundaki iki sokağa başlangıç ve bitiş noktalarına denk gelmek şartları ile eşit aralıklarda lambalar dikilmek için, dikilmek için en az kaç sokak lambası gerekir? Bu sefer beni ilgilendiren yer uç noktaları. Şimdi sizin elinizde dört parça, yani e, dört parçalık bir şey olsa, bu bunların en baştan en sona kadar koymak isteseniz ne olur? Bir tane daha fazladan ihtiyacınız olur. Örneğin şu yolu bakın dört eşit parçaya böl, üç eşit parçaya bölmüş. Ama ne yapmış? Bir fazlası kadar oraya lamba dikmesi gerekmiş. O zaman uç noktalarında ne yapıyormuşum? Bir arttırıyormuşum. Önce bu lambaların aralıkları maksimum ne kadar olur onu bulalım. Maksimum alabileceği sayı için EBOB'tur. on iki ile yirminin EBOB'u dört. O zaman bu lambalar dört metre aralıklarla dikilecek. on iki metre bir uzunluğunuz vardı. Ne yaptım? dört metreye böldüm. on ikiyi böldüm dörde üç. Yani benim üç parçam oluştu. Bakın bir, iki, üç. Yolu üçe bölmüş oldum. Ama bu üçe böldüğümde en baştan başlayarak her yere lamba diktiğim zaman uç noktalarda bir tane fazla lambaya ihtiyacım var. Uç noktalar isterse parçadan bir fazla, kesim isterse parçadan bir eksik oldu. Aynı şeyi yirmi metre içinde yaptık. yirmiyi dörde böldük. beş, beş parça var. Ama lambanın neye ihtiyacımız var? Bir fazlasına beş.